Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Yeni sezon başladı, birkaç saat kaldı tamamen başlamasına. bir saat kırk sekiz dakika sonra yeni görevler gelir. Biz de o gelene kadar bir Alcatraz atalım. İnternet uzun zamandır çok kötü. Ya bir rahat oynamak için bu M S'in bir kırk beşlere falan düşmesi gerekiyor. Şimdi bir L T'yi açacağım. Biraz daha desteklesin diye.
Exploration begins. Welcome to Alcatraz. The match is about to start.
Şu an oynanabilir gibi oyun. Biraz. Ama arada ufak kasılmalar yapıyor internet yüzünden. Battleroyale kostümünü de değiştirdim. Kruger kullanıyordum. Şampiyonanın verdiği kostümü giyeyim dedim biraz. Hiç kullanmadım çünkü.
First blood. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Bir tane de S M G alalım yanımıza yakın dövüş için. Bakalım burada ne varmış. Tırmanma çengeli çok iyi. Ninja özelliğini aldık. Ve güçlendirme çipi bulursak çok iyi olur. Hmm, buna red dot takmayacağım. Yakında ihtiyacımız yok çünkü.
Yeleğimizi de bulduk. Adrenalinimizi de bulduk. Şöyle bir adrenalin basalım. Şu arkadakini öldürelim bir.
Teammate has been killed.
Hemen şu içeride. Hala kaçıyor şu anda. Neredesin ya? Üst katta mı acaba? Aynen üst katta olabilir.
Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Bir güçlendirme çipi bulursak çok iyi olacak. Bir de bayağı bir S M G toplamam lazım. E şimdi hazır yeleği falan bulmuşken basit bir şekilde kaybetmeyelim mermi yüzünden veya ne bileyim ekipman yüzünden. Ve bu taktığım eklenti daha iyi. Adamı vurduğunuzdan eğim kilitleniyor adama. Şurada bir mor Rus yetmiş dokuz. Bu da ilk adı A K yetmiş dokuzdu, sonra değiştirdiler.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Oo. Şuralarda bize takılalım. Ya ölmeden bitirmeye çalışacağım bu maçı.
Adam dibimize düştü zannettim.
Half of the teams are eliminated. Down to the last five teams. Net call. Supply drop incoming.
Biraz da pompalı mermisi topladım. İleride bayağı bir çatışma var. Şimdi çatıya çıkıp avlayacağız onları. Neredeler bunlar?
Been killed. Sit rep. Circle collapse imminent. Get
Size şöyle bir güzellik yapayım. Bu sarı da çok iyi oldu.
Your teammate has been killed. Net call. Supply drop incoming. Teammate has been killed.
Gel lan hadi.
Net call. Supply drop incoming. Teammate has been killed. Your teammate has been killed.
Burayı kendi meskenim yapacağım. Bunda ne varmış? Hiçbir şey yok. Mermi bile yok.
Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Your teammate has been killed. Your teammate has been killed.
Şöyle arkalamasınlar bizi, bir bakalım da.
Your teammate has been killed.
Ya internet şimdi doksan dokuza falan çıkıyor bak, görüyorsunuz. Şöyle elli falan olsa tamam mı, sabit. Bak adama sıkıyorum ama adama gitmiyor ya.
Major instability detected. Evac to safe zone.
Şöyle güzel bir elli bir internetim olsa.
Supply drop inbound.
Birileri atlıyor. Ben şöyle bir kendimi kolaçan edeyim.
Supply drop inbound.
Bizim takım yiyecek ya onları, belli.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Çatılara çıkmış herkes.
Your teammate has been killed.
Hadi. Ya ne saçma ya.
Your teammate has been killed. Hurry up. Leave this smoke.
Hadi be. Çatıya atlayamadık, atlasak.
Only two teams left, getting close to victory.
Bizim adam alır onu ya. Hadi bebeğim. Ha, gördün adamı, hadi.
We have a winner.
En azından birinci olduk. Yani orada çatıya atlayacaktım. Düştüm. Dedim mecbur içeri gireyim bari. Hem arkadan mermi yedik, hem karşımızdaki adam hızlı davrandı. Olsun, yine de eğlenceli maçtı yani. Ya şu yeni sezonu beklerken bir zaman geçirmek istedim. Ya bir de ben öyle her çok iyi oynadığım maçı çekip atmıyorum. Yani kötü de oynasam çekip atarım. Zaten interneti gördüğünüz malum. Berbat bir internet. Yani şu an sağ üst köşede gözüken Wi-Fi bile iki diş çekiyor. Normalde onun yeşil ve üç çizgi olması gerekiyor. Ama yani bir aydır arıyorum sürekli. Yok iyileştirme yaptık. Ya bir saat iyi oluyor. Bir saat sonra tekrar eski haline dönüyor. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni sezon hayırlı olsun. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın.